Şimdi Hallstatt'a giriş yaptık. Şu an Hallstatt'ın çarşısındayız. Sen niye öyle durdun?
Fotoğraf çek.
Fotoğraf çekiyorum, <laughs> video çekiyorum. Normalde burası ana baba günü hep Çinlilerle dolu. <laughs> Gülme krizine girdi. Burası normalde Çinlilerle dolu oluyor ama koronadan dolayı şanslıyız. Normalde Hallstatt'ı böyle boş yakalamak gerçekten zor.
Şansımıza güneş de açtı.
Aynen. Yarından itibaren burası kara, kışa gömülüyor.
Aynen, eğer gelmeyi düşünüyorsanız daha erken aylarda gelebilirsiniz. Haziran, Temmuz, Ağustos.
Aynen.
Aslında tarz olarak eee, büyük adaya falan benziyor İstanbul'daki.
Büyükada'ya benziyor aynen.
Aynen.
Köyün dört bir yanında hediyelik eşya dükkanları bulunuyor. Magnet fiyatları dört ile altı euro arasında değişiyor. Dileyen şehrin girişinde bulunan makineden yirmi euroya Hallstatt baskılı tişört alabilir.
Buraya bayıldım.
Şu yukarıdaki amcaya baksana. Teyzeyle oturmuş, hayat ona güzel.
Şu kıyıdaki kafeleri çekelim. Çok şık yani.
Yürüyüşümüz devam ediyor. Şimdiye kadar ilk izlenimi nasıl?
Çok huzurlu bir yer. Çok güzel ama bence bu kadar huzurlu olmasının sebebi dediği gibi hiç kimsenin bu dönem olmaması.
Aynen çok. Şu an kimse yok.
Normalde burası kalabalık olsa feci olur.
Evet, şimdi buradan merdivenleri çıkarak şu yukarıda gördüğünüz kiliseye çıkacağız. Sen neredesin? Seni de çekeyim.
Dar burası. <laughs> Sen ilerle, geliyorum ben.
Aynen, bildiğin şu an merdivenle dağa çıkıyoruz. Çok güzel evler var ya. Yerel halk. Hallstatt'ın nüfusu yaklaşık yedi yüz elli kişiden oluşuyor. Tatil sezonu açıldığında ise günlük nüfus yüz elli bin sayıları buluyor. Hallstatt'ı Çin'de tanımayan yok. Çin'de Hallstatt'ın bir kopyası yapılmış. İlk önce orayı gezen Çinli turistler sonra Hallstatt'a geliyor. Hallstatt'ın da Çin'deki kopyası gibi bir müze olduğunu zanneden turistler, yerli halkın evlerine izinsiz daldıkları veya balkonda oturan yerli halkı dronlar ile çektikleri için çoğu evin önünde Çince ve İngilizce uyarı tabelaları bulunuyor. on dokuzuncu yüzyılda kafatası boyamacılığı Yukarı Avusturya, Salzburg ve Tirol bölgelerinde ünlü bir gelenekmiş. Bu bölgelerdeki en büyük kafatası koleksiyonu Hallstatt'ta bulunmaktadır. Yer olmadığından eski bir mezar yeni gömülecek biri için açıldığında eski mezarın kemikleri boyanarak burada muhafaza ediliyormuş. bir euro elli sent ödeyerek kafataslarını görebilirsiniz.
Evet Pınar, demin iskeletlerin arasından çıktın sıcağı sıcağına. Görüşlerini alayım.
Bir görüşüm yok. İnanılmaz e, ürkütücü. Yani e, mezardan kafataslarını çıkarıp koymuşlar oraya. Üstlerine de isimlerini yazmışlar kafalarına. Kemikleri de aşağıdaydı. Yani bilmiyorum. Ben gerçek mi olduğuna bir süre inanamadım.
Evet, internette Hallstatt diye arama yaptığımızda herkesin resim çektiği yere geldik.
Ama gerçekten harika bir açı.
Aynen, gerçekten harika bir açı. Biz kenara çekilelim. Yo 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 millet. Evet, şimdi biraz Hallstatt'tan uzaklaştık. Yürüyüş yolu var. Onu biraz yürüdük. Sakin bir köşe bulduk, dinleniyoruz.
Yemek uğruna nerelere çıktık? Şimdi buranın menüsüne bakacağız. Genelde gerçekten pahalı.
Aynen, bakalım. Çok pahalı yani.
Ee, burası daha normal duruyor.
on bir euro otuz sent. Burası normal.
Evet. yirmi euro e, bir tabak şnitzel. Aşağılar.
Bir şnitzel yiyelim dedik. Aradık aradık.
Yerli yok.
Ve burayı bulduk ama evet geldik ama kapalı. Hayallerimiz suya düştü. Evet, restoran aramaya devam ediyoruz. Uzun bir yemek arayışının sonunda bir yer bulduk. Burada yemek on bir euro tuttu. Yani buradaki ortalama on bir euro ile yirmi euro arasında. Böyle değişiyor.
Aynen öyle. Ve manzaramız harika.
En sonunda pes ettik. En sonunda pes ettik.
<laughs>
Buraya gireceğiz dedik. Girdik buraya. Yalnız bir şey daha fark ettik. Hani Türkiye'de şu olur ya. Bu otogarlar girersin. Düzgün hizmet etmezler. Derler zaten müşteri bir daha gelmiyor. Burada da millet böyle günübirlik geldiklerini bildiği için biraz böyle serviste böyle çok güler yüzlü falan değil bazı lokaller, onu fark ettik.
Bak burası iyi ama daha demin birkaç yer gezdik.
Burası iyi.
Ee, biraz sertler, katılar. Hani şu an yer yok, dolu falan gibi şeyler söylüyorlar.
Aynen. Burada dolu, kalkın. Böyle lütfen kalkın yok, kalkın.
Aynen. Ama burası güzel, burayı beğendik.
Aynen, burayı güzel, burayı beğendik. Belediye başkanı iki bin on sekizde yaptığı bir röportajda birkaç yıl önce borçlar içinde bir yer olduklarını, şu an ise yıllık bütçelerinin dört buçuk milyon euro olduğunu ve sırf belediye tuvaletlerinden yıllık yüz elli bin euro gelir elde ettiklerini söylüyor. Yerli halk ise temel ihtiyaç dükkanlarının yerine turistik dükkanların çok olmasından şikayetçi. Var olan dükkanlar temel ürünleri normal marketlerden yüzde otuz daha pahalıya satıyorlarmış.
Şu an gölün tadını çıkartıyoruz. Tekne de böyle.
Evet.
Evet, pratik çözüm. Bir Türk olarak hemen bulduk maskeyi, yardım <laughs> telsizine taktık.
<laughs> Görseler var. <laughs> Çok güzel. Bayıldım. Bir de böyle bir açıdan, tam karşıdan bakmak çok güzel.
Aynen öyle. Bu teleferiğe binerek Avusturya'nın en eski tuz madenlerinden birinin bulunduğu dağa çıkabilir ve fotoğraflar çekebilirsiniz. Biz maalesef son seferi kaçırdığımız için çıkamadık. Evet, bugünkü gezimiz bitti. Yorgunuz.
Evet.
Çok güzel bir gündü. Çok güzel videolar çektik. Zaten bunları şimdiye kadar izlemişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Tavsiye ederim gelmenizi. Görüşmek üzere.
Attention please. You will see.